Merhabalar arkadaşlar. Bu sorumuzun her iki tarafında da sadeleştirmeler test edilmekteydi. Öncelikle soru kökü başında asla to have verb 3 ile yapılmış bir sadeleştirme kullanamayacağımız için Bursa'yı eledim. Daha sonra özneyi buldum. Ortak özneye göre sadeleştirme yapıldığı için. Toplu olarak megafauna olarak bilen büyük hayvanlar mı deriz? Bilinen büyük hayvanlar mı? Bilinen değil mi? Pasif olmalı. Being known bilinmekte olan ya da bilinen, known bilinen, having been known bilinmiş olan, known bilinen. Hepsi pasif olduğu için mecburen ikinci kısma bakmak zorundayız. İkinci kısımdaysa diyor ki özellikle şunlar, ki bu şunlar neyden bahsediyor? Bitkilerden değil mi? Kara bitkilerinden. Özellikle şunlar hangileri? Büyük meyveleri arkadaşlar, bear taşımak, doğurmak gibi anlamı var. Büyük meyveleri taşıyanlar mı deriz? Yoksa büyük meyveler taşınanlar mı? Taşıyanlar değil mi? Mutlaka aktif olmalı. Bu durumda born arkadaşlar pasif olduğu için elenir. To be born yine pasif olduğu için elenir. Bunun dışında zaten to ile sadeleştirebilmek için önünde the first, the last, the second, the superlative olması lazım. O da yok. Yani E şıkkı yine olmazdı. A da bu durumda elenir. Çünkü orada da to var. Bir tek geriye kim kalmış oluyor her iki tarafta uygun olan arkadaşlar? C şıkkı bearing de taşıyan anlamını verecek değil mi? Tüm cümlenin anlamına baktığımızda ise şöyle diyor. Toplu olarak megafauna olarak bilinen büyük hayvanlar ve özellikle de otçullar pek çok kara bitkilerinin çekirdeklerinin, tohumlarının dağıtılması, saçılması için önemlidirler ki özellikle de büyük meyveleri taşıyanlar için diyor. Buradaki bearing taşıyanlar için dememizi sağladı ki bunlar megafaunaya bağımlılardır. Onların tohumlarının dağıtılması için. Merhabalar arkadaşlar, hemen anlama bakıyorum. Diyor ki omega 3 yağlarının yüksek kullanımı tüm dünyada yaygın bir şekilde teşvik ediliyor. Yani omega 3'ü övüyor. Öbür tarafta da diyor ki noun clause'un içine bakıyorum. Kalp hastalığına karşı koruyacağı yaygın inancı. Kalp hastalığına karşı koruduğu düşünülüyorsa omega 3 yine övülüyor. Artıya artı olduğuna göre in spite of e rağmen, as opposed to aksine tersine elenir. Anlama baktığımızda ise kalp hastalığına karşı koruyacağı yaygın inancının yanı sıra kullanımı teşvik ediliyor demeyiz. Kalp hastalığına karşı koruyacağı yaygın inancından dolayı kullanımı teşvik ediliyor. C doğru. In case of durumunda zaten kötü bir olay durumunda önlem ve tedbir anlatmak ister. Burada öyle bir durum yok. Devamda da cümle şöyle diyordu. Ama yeni bir Cochrane değerlendirmesi omega 3 takviyelerinin hiç faydası olmadığını, fayda sunmadığını söylüyor, buluyor. If any, bu da yani muhtemelen hiç yok ama eğer varsa hiç de sunmuyor. Neredeyse hiç sunmuyor.
İlk kısım bir sadeleştirmeydi arkadaşlar. İnsanlık tarafından enact etmek, yürürlüğe koymak, yasa çıkartmak, yani uygulamak, yapmak demek. İnsanlık tarafından büyük bir değişim. Şimdi mutlaka pasif olması gerekiyordu. Bu durumda enacting aktif olduğu için elendi. To enact zaten to ile devam edebilmek için önünde the first, the last, the best, the second, the only gibi ifadeler, the superlative ifadeleri bekliyorduk. Eledim. Hatta A'yı de eledim aynı sebeple çünkü to kullanamayacağım. C ile D'nin ilk kısımları pasif oldukları için kaldılar arkadaşlar. İkinci kısımda ise başka bir kural işlemekteydi. İşleyen kuralımız ise şuydu. Diyordu ki onun ismini ne yaptırttı? Antroposen olarak diyor güncelletti arkadaşlar. Have something done. Yani bize verb 3 lazımdı. O zaman cevap ne oldu? D şıkkı oldu. Ettirgen çatı vardı. İsmini güncellettirdi diye çevirecektik. D doğru cevap. Cümlemizin arkadaşlar genel olarak anlamına bir göz atalım önce. Diyor ki insanlık tarafından harekete geçirilen, yapılan, kanunlaştırılan büyük değişim ayrıca niçin bizim jeolojik dönemimizin ki o diyor üstünde dünyadaki yaşamın üstüne bağımlı olduğu işleyen sisteme yakın olan diyor jeolojik çağımızın niçin son zamanlarda ismini insanlık çağı yani antroposen olarak ismini güncellettiğinin de sebebiymiş, doğru mu? Büyük değişim. Şimdi ettirgen çatıdan bahsetmişken orada şunu söyleyelim. Have something done değil mi hocam? Yaptırtmak bir anlamında. Başka neyimiz vardı? Have someone do something değil mi? Birine bir şey yaptırtmak. Get something done. Bu da ettirgen çatı ve get someone to do something. Ettirgen çatılarımız bunlar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Biraz yanıltıcı bir soruydu. Çünkü öğrencilerin niteleyeceğini düşünerek insanların çoğunluğu whom'a gitti. Which ile that'i birbirine eletti. Bunu bir relative clause olarak düşündüğü için. Ancak şunu unuttu. Relative clause'larda whom'dan sonra cümle eksiktir. They will perform better on test tam cümledir arkadaşlar. Onlar testlerde daha iyi performans gösterecekler. O yüzden elenir. Öğrenciler aynı mantıkla where'le nitelenmez zaten. Elenir. Whose ki onun yanına yalın isim ister. Elenir. Whose house, whose car gibi. Which'ten sonra relative clause'larda cümlenin devamı eksiktir. Aynı whom'da olduğu gibi özne ya da nesne eksik olmalı ama cümle tam. Arkadaşlar bu soru bir noun clause sorusuydu. Beklentiden sonra, soyut isimden sonra that'le gitmemiz gerekiyordu. Şurası bir noun clause cümlesi oldu. Cümlenin anlamı ise içinde diyor hiç kafein olmayan kahve gibi kokan bir şeyi kokuyu koklamak öğrencilerde testlerde daha iyi yapacakları beklentisini yaratır.
Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorumuza bakıyorum hemen. Diyor ki çok dillilik ekonomi için iyidir. Çünkü ülkeler, ama hangi ülkeler? Relative clause'a dikkat edin burada. Farklı dilleri aktif bir şekilde nurture beslemek, bakmak, bakan, farklı dilleri besleyen, teşvik eden ülkeler çeşitli ödülleri bir şey yapmak. Ne gibi ödüller? Daha başarılı ihracattan daha yenilikçi iş gücüne kadar çeşitli ödülleri ne yapar? Aslında şurası bizim için önemli. Farklı dilleri besleyen, teşvik eden ülkeler çeşitli ödülleri pozitif olmalı değil mi hocam? Alıyor olmalı. Çünkü şurada bakın good dedi zaten. Refrain sakınmak, kaçınmak olmaz. Infringe ihlal etmek, çiğnemek. Reap, reap ne yapmak? Toplamak, biçmek, hasat etmek demek değil mi? Olabilir. Exclude zaten dışlamak, hariç bırakmak. Return geri iade etmek. Doğru cevap C şıkkı. Aynı zamanda reap rewards birlikte kullanılan collocation'lardandır.